Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran. Orta Doğu Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurdu. CHP'den istifa eden Özlem Vural Gürzel AK Parti'ye geçiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP'den istifa eden Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel'in AK Parti'ye katılacağını duyurdu. Gürzel'e ve CHP'den ayrılan belediye meclis üyelerine cumartesi günü rozet takılması bekleniyor. Beykoz Belediye Başkan Vekili Özlem Vural Gürzel, CHP'den ayrıldığını açıklamasının ardından AK Parti saflarına katılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, MYK toplantısında yaptığı değerlendirmede Gürzel'in AK Parti'ye katılımını duyurdu. CNN Türk'te yer alan habere göre toplantıda ayrıca Seydişehir Belediye Başkanı Hasan Ustaoğlu ile Emirgazi Belediye Başkanı Mesut Mercan'a AK Parti rozeti takan Erdoğan'ın hafta sonu yapılacak Teşkilat Akademi kapanış konuşmasına programda Gürzel'e ve CHP'den ayrılan Beykoz Belediye Başkanı'na da meclis üyelerine rozet takması bekleniyor. Aramıza fitne sokmaya çalışanlara izin vermiyoruz diyor Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantıda iç ve dış siyasete ilişkin önemli mesajlar verdi. İsrail'in Katar'da Hamas heyetine yönelik saldırısına dikkat çeken Erdoğan, Katar'daki hain saldırı çelik kubbe kararımızın ne kadar doğru olduğunu gösterdi dedi. Ayrıca Erdoğan terörsüz Türkiye vurgusu yaparak bunun yürütücüsü de hamisi de Cumhur İttifakı'dır. Aramıza fitne sokmaya çalışanlara izin vermiyoruz ifadelerini kullandı. Evet, dinlediğiniz için teşekkür